Herkese selam dostlar. Yeni videoyla sizlerle birlikteyiz. Dostlar, bildiğiniz gibi bugün yine bir video çekmiştim. Bu sabah bu can alıcı kazmanın, görevlerde verilen bu can alıcı kazmanın, eee, seviye kazanma görevini yapmaya çalışıyordum gördüğünüz gibi dostlar. Bu sabah, eee, kısmen birazcık seviye kazandım dostlar. Ayrıyetten de, eee, yine videoyu çekecektim dostlar. Fakat fark ettim ki mikrofon açık değilmiş. Ayrıyetten de yani videoyu çektim fakat mikrofon açık değilmiş ve video elli dakikaya geçtiği için onu yüklemeyeceğim maalesef dostlar. Bundan dolayı son bir seviye kaldı dostlar. Çünkü mikrofonum açık değildi. Bu son bir seviyeyi bugün sizlerle birlikte bu can alıcı kazmayı almak için tamamlayacağız dostlar. O zaman ben hızlı bir şekilde oyuna başlıyorum dostlar. Bu can alıcı kazmayı almak istememin sebebi de dostlar, gördüğünüz gibi burada bu dirilme şemsiyesi var bende dostlar. Buna takım olsunlar diye almak istedim. Ayrıyetten de, eee, gelebilen tüm böyle, nasıl desem, eh bu dolaba gelecek tüm eşyaları da almaya çalışıyorum dostlar karakter olarak. Gördüğünüz gibi dostlar kıyafet olarak hiçbir şey yok derken maç başladı dostlar, sorun da yok. Başlıyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi bu sefer dostlar Battle Royale oynamak istedim. Ondan dolayı Battle Royale açtım. Dostlar bu kostüm fena değil gibi. Yani şu an dostlar benim giydiğim kostüm bu ya. Mesela bu da güzel, Borderlands dört kostümü. Bu oyunu alıp videosunu çekebilir miyim bilmiyorum dostlar. Yani oyunlar çok pahalı olduğu için dostlar indirime girmesini beklemem gerekiyor. Bilmiyorum ondan dolayı dostlar. Ama yani evet, bu tarz hikayeli oyunlar atmaya dikkat edeceğim dostlar gerçekten, çünkü hikayeli oyunlar gerçekten insanların ilgisini çekiyor. Şimdi dostlar atlama tercihi olarak tilki tesisine atlayacağım dostlar. Evet, atladım.
Dostlar, bu videoda gerçekten ilk bölüm biraz uzun sürdü, kusura bakmayın. Ama yani dostlar gerçekten ben de biraz abartmışım. sekiz seviye kazanabileceğimi düşündüm fakat, e, günlük görevleri yapabilip alabileceğimi düşünüyordum ben aslında dostlar. Fakat maalesef ki günlük görevleri tamamlamışım zaten dostlar. Ondan dolayı bu bana biraz sıkıntı yaptı. Yoksa günlük görevleri tamamlamış, tamamlamamış olsaydım dostlar, o zaman evet belki kazanabilirdim. Ya gerçi günlük görevlerde maksimum bir seviye veriyor ama olsun. Bir seviye bir seviyedir. Yani sanırım iki seviye kazandım bir ilk bölümde. Büyük ihtimalle dostlar ilk bölümde bir seviye kazandım. Onun dışında yani dostlar biri yüzüyor. Şimdi. Aa! Maalesef dostlar çok çok basit bir şekilde öldük. Olsun, sorun yok. Veya dostlar tekrar oynamayacağım. Bunun yerine yani diyorum hep sevdiğim oyun modu diye Blitz Royale oynayacağım dostlar. Çünkü çok fazla seviyem olmadığı için yaklaşık üç dört maç içerisinde Blitz Royale'de de tamamlayabiliriz hedefimizi. Yani dostlar görevlerde baktığımda yani çok fazla kostüm veren şeyler yok. Dostlar yakında bir Valorant veya C S iki videosu atmayı planlıyorum ki eğer atmamı istiyorsunuz da bana belirtmeniz lazım dostlar. Çünkü ben şu an Fortnite'den ilerliyorum. Çünkü en sevdiğim oyun Fortnite ve Fortnite'de daha iyi olduğum için Fortnite videoları çekiyorum dostlar. Fakat Valorant'ı da bir neredeyse Fortnite kadar sevdiğim için dostlar, eğer bir mesela Valorant veya C S iki videosu istiyorsanız, fakat C S ikide pek iyi değilimdir dostlar. Onun haberini vereyim. Güzel bir video sunamayabilirim size C S iki isterseniz. Fakat Valorant isterseniz iyi performans sunarım çünkü Valorant'ta dostlar gerçekten oldukça iyiyim. Yani Fortnite kadar iyi miyimdir bilmiyorum ama bazı maç yine dediğim gibi bazı maçlar Valorant'ta da Fortnite'da da kötü oynayıp bazı maçlar cidden iyi performans gösterebiliyorum.
Dostlar bu adam buradan silah alacak. Yerim de belli oldu zaten. Dostlar şu adam kendini gösterdiği gibi alacağım. Aldık dostlar, sıkıntı yok. Mermi kalmadı ki zaten dostlar. on mermim var gördüğünüz gibi. Hmm. Yok dostlar, alma ihtimali. Evet dostlar, can alıcı kazmayı aldık. İşte bu, başardık dostlar. Yani dostlar gördüğünüz gibi bana sıktı. Sonuçlarına katlandı maalesef. Sonu kötü bitti. Ama yapacak bir şey yok. Ve evet dostlar, bu videoda sizinle beraber yüz seviyeyi de tamamlamış olduk. Dostlar evet, oldukça ilerliyoruz. Aynı zamanda hedefimize ulaştık. Ve dostlar bu video, e, fark ettim ki fazla kısa sürecek. Ondan dolayı onun dışında sizden beraber birazcık eğlenmek istiyorum dostlar. Aa! Tamamdır dostlar, biz bu videoda hedefimize ulaştık fakat sizlere evet dostlar sonunda aldım. Tabii ki de kuşanıyorum. Görünümü gerçekten oldukça güzel dostlar. Bilmiyorum ama ben böyle eski tarz, böyle eski sezon tarzı şeyleri seviyorum dostlar. Dostlar, kıyafet aldım. Veriliyor muydu ki bunlar dostlar? Ben bunu savaş biletini açınca veriliyor sanıyordum. Bu benim şu an galiba ve gerçekten de aldım dostlar. Ben bunun alındığını bilmiyordum ki.
Gerçekten aldım dostlar. Aha. Dostlar ben cidden ama bunun yüz seviye olunca alınacağını bilmiyordum. Çok mutlu oldum şu an dostlar. İlk kostümümü aldım böylece. Çok mutluyum. Dostlar ben gerçekten bilmiyordum bunu. Yes be. Dostlar gördüğünüz gibi sadece kazma dedim ama kazma alacağım videoda neler yaşandı dostlar görüyorsunuz. Benim hiç haberim yoktu dostlar. Gerçekten bundan hiç haberim yoktu dostlar. Ne kadar mutlu olduğumu bilemezsiniz dostlar. Kostümüm oldu. Gerçekten kostümüm oldu. Çok mutluyum dostlar. Ben çünkü yüz seviyede gerçekten ama gerçekten bedava kıyafet verildiğini bilmiyordum dostlar. Bunu lütfen belirtin. Bu her sezonda oluyor mu yoksa sadece bu sezona mı özel? Çok merak ettim dostlar. Ona göre çünkü her sezon yüz seviye olurum ben dostlar. Acaba bir dahaki sezon ne zaman geliyor derken imhacı ezici altı patlar. Dostlar bu, yani size şöyle söyleyeyim, cidden söylüyorum, bu oyundaki en sevdiğim pompalı tüfek olabilir. Ezici altı patlar. Yani vuruş bakımından şeyden daha yavaş. Sıkıntı kardeşim ya. Bunu hallettik. Sıkıntı değil. Ben alıyorum dostlar. Herkes de var ama bırakmak istemiyorum. Tamamdır. Yani dostlar bu silah aslında kullanılması çok mantıklı olan bir... Evet dostlar bu maç gerçekten fena istatistik göstermedik. Şunu da hemencecik alalım dostlar. Dikkatli oynayalım. Ne olacağı belli olmaz dostlar. Ve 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 ve. Şans yüzümüze gülüyor dostlar ya. Bakın şimdi dostlar çatıya çıkacağım.
Aldık dostlar. Ki adam adam harbiden güzel hasar verdi dostlar. Demek ki iyiymiş. Ama dostlar şu an gerçekten şu yani bedava bir kostüm ama sadece bunu aldım diye çok heyecanlıyım derken alan geliyor. Kaçmamız lazım. Bir tane silah bıraktım da Allah'tan ender silahtı. Yoksa umurumda değil yani. Ender silah umurumda değil dostlar ama. Mesela efsanevi silah olsaydı. Evet, bunu da aldık. Çok vurdum. Ah be, ah be. Olsun dostlar. Zaten bu videoda amacımız kazma almaktan daha çok eğlenmek gibi oldu. Gerçekten var ya dostlar, ne kadar ne kadar heyecanlı olduğumu bilemezsiniz ya. Yani daha önceden bundan daha değerli kostümlerim oldu. Ama daha önceden arkadaşım hediye etmişti dostlar onu. Ben hiç alamıyorum. V-Point falan. Ay V-Bucks pardon dostlar. Ben hiç V-Bucks falan alamıyorum dostlar. Ondan dolayı yani evet param yetiyor ama anlamışsınızdır herhalde. İzin yok. Ondan dolayı hiç alamıyordum ama ben bilmiyordum yüz seviyede verildiğini harbiden ya. Çok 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 mutlu oldum. Dostlar bu koşu madalyonları gerçekten oldukça iyi madalyonlar bence. Fakat e, bazen bu koşu madalyonlarında ufak sıkıntılar çıkabiliyor. Bum dedik, bir düşmanı aldık dostlar. Bum diyemeden ikinci düşmanı alamadık dostlar. Şimdi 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 tamam, çıkacak bu buradan muhakkak. Derken hallettik. Görüldük görüldük görüldük. Mermi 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 mermi. Babam.
Korkuttu. Bu korkuttu dostlar. Ben bunu alırım dostlar ya. Ama işte pompalı tüfeğim yok ki. Duvarları dele dele geçiyoruz dostlar. Yani şunu içelim, en azından işe yarasın. Şahane alaka ya. Tamam. Savaşın biri burada dostlar. Şimdi en basit taktik dostlar. Çatıya çıkıyorsun. Böyle. Geldin ya çatıya, savaş burada. Oldukça güzel, oldukça. Hadi bakalım. Bu kadar basit dostlar. Gel sen, gel gel gel, nereye gidiyorsun, gel. Kaçırdık adamı elimizden ya. Boşu boşuna. Olsun ya, dört kişi kaldı zaten, illaki karşımıza çıkacak. Bu da hallettik. Bunu istemiyorum dostlar. Çünkü bu bela var ya yani. Biri can doldurdu. O sırada biz de gidip şu madalyonu alalım.
iki yüz vurdum. Hayır ya. Abi iki yüz vuruyorum ama ya. Canı fullmüş demek ki. Dostlar benim düşüncem son bir maç daha yapıp bitirelim. Emoji atıyor dostlar. O vuruş var ya, çok güzel tuttu fakat işte yani. Mouse hareketleri hızlı olduğu için çok hızlı davranıyorum ya maalesef. Olsun dostlar, üçüncü oldum. Fena değil. Tabii daha iyi performans gösteriyorum. yirmi iki tacı nasıl aldım dostlar? Daha iyi performans göster. Sıfır tacı nasıl gösteriyor bu ya? Hile mi bu dostlar? Bana belirtebilirseniz çok sevinirim. Çok merak ettim. Böyle bir şey vardı da ben niye yapamıyordum mesela? Ben de bu dostlar ilk defa on gün önce falan geldi bu. on gün demeyeyim. Yok, okullar açılalı bir dört gün oradan olsa on beş gün önce falan geldi dostlar bana bu taç işareti. Ondan önce yani bunun nasıl geldiğinden haberim bile yoktu. Şimdi dostlar birileri burada. Belli. Şuradasın. Öldük. Yani oradan nasıl çıkabiliyor anlamıyorum. Dostlar maçta daha iyi olacağımı sanıyordum. Ama adama bakın dostlar. Bu kostüm biliyor musunuz? Oyunda benim en sevdiğim kostüm olabilir dostlar. Tavuk kostümü. Ben oynarken gelmişti ama dediğim gibi ee, V-Bucks alamadığım için maalesef. Önceki video kırk dakika sürdü dostlar. Bu konuda kusura bakmayın. Ama en azından yani fena bir video olmadı önceki videoda. Fakat önceki videoda adam akıllı hiç seviye kasamadım dostlar. He, Blitz Royale'in başlangıç ekranıydı bu. Bir an şaşırdım ya.
Bakın işte sıkıntı bende bu. Adam akıllı nişan alamıyorum dostlar. Yani nişan, yani kafaya adam akıllı nişan alamıyorum dostlar. Kalkan otomatik olarak yenilenir. Bakın işte bu güzel bir şey dostlar. Ya bu silahı sevmiyorum ya. Havada bırakırsam ne olur acaba? Denemeyeyim hiç. Bakın mesela silah bulduk. bir sıfır önde başladık şu an. Gel hele gel, doldurma o kafayı. Oh! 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 Hayır hayır hayır, ben gidiyorum ben gidiyorum ben gidiyorum ben gidiyorum ben gidiyorum ben gidiyorum. Gelme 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 gelme, istemiyorum istemiyorum. Oy. Kaçtık. Sıkıntı yok. Derken dostlar şans. Şans harbiden yüzümüze geliyor bu maç. Dostlar bir de ben bilmiyorum ama bu küçük kalkan balonlarını ben hep bırakıyorum. Pek bir şey yaradıklarını düşünmüyorum. O konuda düşüncelerinizi bana belirtirseniz çok mutlu olurum dostlar. Dostlar bir de bu kafamda çıkan ateş, ee, bu karaktere mi özel yoksa şeye mi? Bu hani belli bir seviyeye geçtim ya. Ay yüz seviyeye geçtim yani. Ona özel mi onu merak ettim. Şimdi bakın mesela dostlar. En basitinden şöyle çıkıyorsunuz. Eğiliyorsunuz. Da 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 da. Taradınız aldınız. Anladınız mı taktiği dostlar? Taktik budur. Derken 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 ben kaçıyorum. Şunu bir atalım. Şöyle mesine. Bir işe yaradığı yokmuş dostlar. Bir yer gibi kalıyoruz ortada yani. Şimdi savaş yeri belli. Adamı görüyorum. Derken sıkıntı. Büyük sıkıntıya girdik.
Hallettik, hallettik, hallettik. Sıkıntı yok, sorun yok. Ver bunu, ver bunu, ver bunu, ver, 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 ver. Bu dikiyor. Bana bunu ver, bana bunu ver. Yahoo! Süper be. Pompalı taramalı yok, istemiyorum. Alayım. Ya vazgeçtim. İşe yaradı çünkü az önce, ondan dolayı. Dostlar bu arada bence gayet uyumlu oldu bu kazmayla bu kostüm sizce. Şöyle bir canı da hemen böyle ağzına kadar dolduralım. Mis gibi yarasın, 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 yaramasın. Nasıl yani? O nasıl oluyor? O nasıl oluyor? Benim canım kaç? Yapacak bir şey yok dostlar. Tamamdır dostlar. Bu videoda sizinle birlikte elimde olan bu U N S C Spartan kostümünü açtık. Ayrıyetten can alıcı kazmayı açtık dostlar. Ve onun dışında bu videoda yüz seviyeyi geçtik dostlar. Gerçekten bu videoda bilmediğim birçok şey gerçekleşti. Bu kafadaki ışığı bilmiyorum mesela. Ve karakterin alınacağını bilmiyordum dostlar. Bu videoda beni sevindiren birçok şey gerçekleşti dostlar. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın dostlar. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videomda görüşmek üzere.